Ee, ben on yıldır parti içindeyim. Ee, lise komisyonlarından beri buraya geldim. E, bu kadar yıldır verdiğimiz emeğin karşılığında bir başkanlık adayı düşündük. E, Odunpazarı Başkanlığı'na aday oldum. Kazandıktan sonra iki tane projem var. Biri Gençlik Kooperatifi, biri Gençlik Evi. E, Eskişehir'de üniversitelere giremediğimizi ve üniversite örgütlerimizin çok kuvvetsiz olduğunu gördüm. E, İzmir'de doğdum büyüdüm, orada lise komisyonlarından. Biz orada bir gençlik eviyle liselileri, üniversiteleri daha çok partiye yakınlaştırmıştık. Burada da aynı projeyi yaparak e, hem üye sayımızı çoğaltmak hem de gençlere hem ders çalışma imkanı, biraz karın doyurma imkanı sağlamaya çalışacağız.
Teşekkür ediyoruz bu arada ilginiz için. Çok heyecanlıyız. Bizim için bir demokrasi şöleni, süreç öyle geçti. Bugün de oylamayı yapacağız. Biri sandıktan başkan çıkacak, diğeri onunla beraber yol yürüyecek. Çok heyecanlıyız açıkçası. İki adaylı bir seçim olması bizi çok mutlu ediyor. Kazandıktan sonra derhal bir örgütlenmeye el atacağız. Örgütlenmeyi hızlandıracağız, aktif üye sayımızı arttıracağız. Akabinde bir politika üretme sürecimiz olacak. Mutlaka toplantıları gündemli yapacağız. Gençlik mitinglerine başlayacağız. Bunun yanı sıra hemen bir işsizlik raporu hazırlayıp işsizlikle ilgili ne yapabiliriz onu gerekirse gölge kabineye kadar götürüp gölge kabineyle beraber hareket etmek isteyeceğiz. Genel merkezi sürekli zorlayan bir yapı kurmak istiyoruz. Talepkar, istekli bir yapı kurmak istiyoruz. O yüzden de bugün buraya gelen herkesten oylarına talibiz. Heyecanlıyız, merakla bekliyoruz.
İşte dediğim gibi gençlik evinde e, öncelikle üniversiteye hazırlanan gençlerimiz orada ders çalışmaya gelecekler. Orada biraz daha partimizle e, kaynaşacaklar, bizimle tanışacaklar. İşte siyasetin nasıl bir şey olduğunu onlara anlatacağız. Siyasi eğitimlerimiz olacak. Normal eğitimlerine yardımcı olacağız. Sonrasında üniversitelerde e, her fakültede arkadaşlarımız var, dostlarımız var, üyelerimiz var. O kardeşlerimiz daha çok e, kantinlerde, sohbetlerde, işte ders esnasında, teneffüslerde kaynaşarak yani üye getirmeye çalışacağız partimize.
Aynen öyle. Daha dinamik, daha örgütlü, daha bir arada olan ve olaylara hızlı reaksiyon verebilen bir Cumhuriyet Halk Partisi Odunpazarı Gençlik Kolları göreceğiz. Çünkü bizim için geç kalmak A K P'nin bir oyunu zaten her zaman bir hızlıca bir gündem değiştirme çabası. Bu gündemi yakalamış olmamız gerek. O yüzden hızlı reaksiyon olan, önde ilerleyen ve inşallah en kısa zamanda iktidar olan bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin Odunpazarı Gençlik Kolları olacak.
Evet, genelde tek adaylı oluyordu. Bu sefer biraz daha demokratik oldu bence. İki adaylı olması daha doğru. Tuna da benim sevdiğim bir kardeşim. Aynı yıllardır aynı taraftayız. Yani yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi'ne beraber mücadele ediyoruz. Hani yan yana bir mücadele vereceğiz. Bugün zaten bence seçimin kazananı ya da kaybedeni yok. Yani kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Pazartesiden itibaren de beraber çalışmaya devam edeceğiz.
Herkesi bekliyoruz. Burası bizim baba ocağımız, burası bizim evimiz, ailemiz. Herkesi burada bekliyoruz. Sandıktan biri çıkacak ama unutmayalım biz bir aileyiz ve bu şekilde devam etmeliyiz.
Gençlere mesajım, ben hükümetten bunalmamış hiçbir genç tanımıyorum. Hükümetten bunalan gençler kendilerini geri çekmek yerine biraz daha siyasete atılıp bize destek verirlerse onları daha kolay yeneceğimize inanıyorum.